Evet, selamünaleyküm. Bugün bu şifalı suyun yanındayım. Şu anda Çanakkale Yenice Torhasan Köyü'nde, Kadıkonakları mevkiinde 4000 pardon 4 dönüm olan, yani 4000 metrekare tabii olan araziyi çekime geldim. Buralar yazın tadına doyum olmuyor. Bu suyumuz hazmı kolaylaştıran şifalı bir su. Şimdi araziye başlayalım arkadaşlar. Güzel bir sözle devam edelim. Ne demiş atalarımız? Yani pardon, kurta sormuşlar. Senin ensen niye kalın diye, ben kendi işimi kendim yaparım demiş. Heh. Şimdi şöyle, bugün Ramazan ayı. Ondan dolayı kimseyi rahatsız etmek istemedim. Erken kalktım arazi için. İstanbul'dan yatırımcı arkadaşlar geliyor, onu bekliyorum. 4000 metrekare olan arazinin tatlı suyun yanındaki çekimini yapıyorum. Şurası eskiden bir kuyu vardı. Şurada bir bağ evi var. Köy merkezlerine burası takribi yani 2000 metre. Balıklı Çayı'na da 600 metre. Elektriğe 300 metre. Çünkü şurada bir komşumuzun bağ evinde elektrik var. Oradan alınabilir isterse ya da panel kullanılır. Şimdi de arazinin alt bölgesindeyim. Bakın şurada da bağ evimiz mevcut. Tabii bu ayrı bir parsel. O da satılık tabii. Arayın, yardımcı olalım arkadaşlar.